Efendim, ne oldu?
Hasta oldu.
Ne oldu Mert? Hasta mısın anneciğim? Neyin var?
Ateşim var. Boyu bağırıyor, boyu bağırıyor, boyu bağırıyor.
Ay dur bir ateşine bakayım ben bir. Ay çok ateşin var. Hemen doktor çağıralım, tamam mı? Bekle ben hemen arayıp geleyim. Seni de yatağa yatırayım. Geliyorum, tamam mı? Arayayım doktorumuzu. Doktor aradım. Geldi. Kapıyı açıyorum şimdi. Doktor bey hoş geldiniz. Buyurun. Hastamız içeride. Hastamız içeride. Muayene edin isterseniz. Ben yardımcı olabilirim size. Tutayım şöyle. Buyurun efendim, geçin siz. Evet. Mert istersen yardım edelim. Şöyle bir kalk, senin sırtını bir dinlesin doktor bey. Öksür. Ay çok mu üşütmüş doktor bey? Ne yapacağız şimdi? İğne mi yapacağız? Evet. Dön anneciğim.
Ben yine bak bak.
Yan dön. Tamam. Sırtına mı yapıyoruz doktor bey iğneyi? Boğazına da bakın isterseniz.
Su bu bak bu su bu bu. Doktor bey.
Makasla ne yapacaksın doktor bey?
<laughs>
Ay tişörtünü kesiyor sanki doktor.
Evet.
Ya bu doktor
Al buna bak. Aa, bitti.
bilmiyor galiba işini ya. Doktor bey.
Evet kesiyor valla.
Aa, doktor bey. Ağzına bakacaktınız herhalde. Mert ya. Bu doktor bilmiyor herhalde ya. Biz yanlış kişiyi mi çağırdık? Allah Allah. Bakayım. Ne yapıyor o ya? Doktor bey. Siz ne yapıyorsunuz? Yok ya. Sürekli kesiyor bu.
Ben gidiyorum.
Ya anneciğim kaç bence de yani. İyice hasta edecek seni. Kaç. Biz kaçalım ya. Nasıl doktorsun sen? Bak gidiyor bak. Bak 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 tipe bak ya. Neyse. Mert ya gönderdik doktoru ya.
Ana geri geldi.
O nasıl bir doktordu ya öyle? Allah Allah. Ben anlamadım nasıl bir doktormuş o Mert ya. Seni az daha kesecekti.
Evet gebertecekti.
Neyse sen yat da birazcık dinlen. Ben sana biraz alnına şöyle bez koyayım. Biraz da ilaç vereyim, tamam mı? Neyse ağrı kesici vereyim sana. Bekle, tamam mı? Allah'tan ilaç bıraktı bana. Onları sana vereyim. Biraz iyileş, tamam mı anneciğim? Tamam. Dur bakayım ben şimdi. Okula gitmemen için sana rapor da vermiş. Onu da öğretmenine göndereceğiz. Tamam mı? Sen biraz şimdi yat dinlen.
Ben içeri gidiyorum, tamam mı Mert?
Tamam.
Sen birazcık yat dinlen anneciğim, uyu. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi doktor eve gelmiş.
Ne oldu oğlum?
Doktor eve gelmiş.
Doktor mu? Sen nasıl girdin içeri? Aa, iğne yapıyor. Ya sen
Benim annem.
nasıl bir çocuk bu ya? Mert ya.
Annem benim.
Anneciğim ya, ne yaptı sana öyle? Sen nasıl doktorsun ya? Gözlüğün de yamuk. Gözlüğün de yamuk senin. Çok tatlı bir doktor ama. Ay bana da iğne yapacak. Mert bana da iğne yapacak. Ay kaçayım. Ay kaçmalıyım, kaçmalıyım.
İniyor.
Aa, doktorla hasta <laughs> kavga ediyor. Tamam tamam.
Allah.
Mert sen iyileştin galiba.
Evet.
Bence de iyisin artık, okula gidebilirsin. O zaman hadi okula gidiyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Çınar görüşürüz.
Görüşürüz doktor bey. Ben gidiyorum.
Bu işte bir terslik var ama neyse.
Ne Allah.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.